Nereye geldik?
Akvaryuma.
Evet, bakalım mı? Aa, kocaman balıklar var Çınar.
Sana var.
Evet, hadi gel bakalım içeri koş. Aa, gel gel. Mert. Mert. Of, ne kadar çok balık var. Bak bak bak. Gördün mü?
Anne şey yok mu köpek balığı?
Ay, çok güzel.
Anne şey.
Aa. Mert gördün mü?
Anne şurada gidelim.
Hadi gidelim. Aa, gel. Hadi geç ileri geç. Geç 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 geç. Aa, bakar mısın ne kadar güzel. Çınar gördün mü? Aa, evet. Baksana içine. Gel gel gel. Çok güzel. Bak bak ne kadar güzel. Çınar çok güzel değil mi? Mert. Mert gördün mü? Bak bak yukarıda da var. Ay küçücük bak gördün mü? Küçücük balık.
Anne şöyle gidelim.
İlerleyelim istersen. Gel. Şu... Bak. Çok güzel değil mi? Mert bak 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 Mert gel gel. Bak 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 bak. Küçücük balıklar var. Evet. Evet. Oraya girmiyor. Gel gel gel. Bak bak bak.
Nerede?
Aşağıya girdi. Neydi o kırmızı balık şarkısı?
Kırmızı balık.
Gel.
Kırmızı balık geldi.
Kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Ama duymuyor bak bizi, bu çok sert bir cam.
Bak.
Evet. Gel gel. Ay gel gel bak burada kırmızı balık var.
Anne sıkışmış.
Kırmızı balık geldi.
Anne bu ne yapıyor?
Geziyor. Ay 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 geziyor, gördün mü?
Anne çok güzel.
Bak bak. Çok güzel gidiyor.
Gözleri alevli.
Gördün mü? Evet, kırmızı.
Anne ben ismini ne koyayım biliyor musun?
Ne?
Alem koy.
Alev mi koyacaksın? Ay bak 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 geliyor. Bak. Gördün mü?
Türk balığı.
Ne?
Hadi başka yerlere gidelim.
Tamam, baksana.
Geldi.
Ay bak küçücük balık. Merhaba. Çok güzel. Evet. Şarkısını söyleyelim hadi. Kırmızı balık geldi. Kıvrıla kıvrıla geziyor. Aa, evet. Elini parmağını uzat. Gel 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 gel. Merhaba. Ay bak burada da var. Oo, ne kadar güzel. Yakından bakalım Şöyle. Bak bak yukarıda Çınar, gördün mü? Çınar.
Suyu şurada.
Evet.
Adam var.
Evet, çok güzel.
Anne
Evet.
şurada.
Nerede? Evet.
Anne kaçıyor.
Bak. Evet, çok güzel bak. Bak. Çok güzel. Bak bak. Evet, gördüm.
Aha.
Çınar. Çınar gördün mü balıkları?
Tepede.
Evet, tepede de var. Oy, kocaman.
Anne başka yerlere gidelim.
Bak Çınar geldi.
Arkada büyük var. Arkadaşlar.
Of. Evet. Göster. Çok güzel, kocaman. Oy.
Arkada da var.
Evet, bak bak geldi geldi. Ağzına bak, ağzını kocaman.
Anne korkuyor, köpek balığı çıkacak. Hadi başka yer.
Merhaba, merhaba balıklar. Çok güzel, bak bak.
Çınar, ha, yukarıda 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 yukarıda.
Çınar kafanın üstünde Çınar.
Geldi arkadaşlar. Gidiyor.
Evet.
Gidiyor. Aha bir tane geldi.
Bak bak bak. Oo, kocaman.
Anne korktu mu?
Neden? Baksana nasıl gidiyor.
Anne arkada da var.
Çınar gördün mü?
Anne. Anne. Şurada şuyu var.
Oo. Bak burada ne kadar çok balık var.
Bak içeride de var. Küçükleri gördün mü? Bak yerde küçükler var, gördün mü?
Baba.
Hadi gelin.
Arkadaşlar başka yere gideceğim ben.
Çok güzel değil mi Mert?
Ben başka yere gideceğim.
Çok güzel. Mert çok güzeller değil mi?
Anne geldi.
Aa, aa evet.
Anne.
Evet, yukarı çıkmışlar.
Oraya bak, oraya bak bakın baba.
Ay, rengine bak, çok güzel.
Balık. Aha anne yiyecek. Anne bunlar yiyor mu birbirini?
Bak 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 bak.
Anne bunlar
Çınar kocaman gördün mü? Bak bak çok güzel.
Bak bak geldi geldi geldi.
Arkadaşlar bunlar birbirini yiyemiyor mu?
Yok anneciğim.
Bak bak. Aha, aha.
Ay Çınar Çınar Çınar. Kapının üstünde dokun Çınar.
Anne büyük. Ama
Yakala yakala. Yakala yakala. Aha, geldi.
Arkadaşlar ben başka yere gideceğim.
Tamam dur şuradan gideceğiz şimdi. Başka güzel balıklar da var, onlara da bakalım.
Bak şurada.
Oy bana bakıyor, bak bak bak. Aa, size bakıyor arkadaşlar, size bakıyor.
Anne. Çok güzel balık anne.
Evet.
Şurada. Minicik.
Gel.
Hadi artık başka yere gidelim.
Dur bak, ay burada kocamanlar var.
Ee, anne.
Gel bak, gördün mü? Evet bak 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 bak. Çok güzel, bak bak bize bakıyor, balıklara bak.
Hadi.
Fotoğraf
Oo.
Hadi göster.
çekinelim mi? Bak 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 bak. Ya şu şunu al cebine koy.
Anne, anne geliyor.
Hani?
Dede. Dede.
Oo, çok güzel.
Dede balık.
Ah şuna bak, şuna nasıl gidiyor, bak bak bak, rengarenk.
Dede.
Siyah beyaz bu.
Evet.
Çok güzel.
Anne büyük.
Oo, kocaman, evet bu kocaman bir balık. Bak bak bak, bir sürü balık. Rengarenk. <laughs> Çınar dokun anneciğim, çok güzel bak. Çok güzel. Evet camlar çok kalın.
Ben başka yere gideceğim.
Çok güzel.
Arkadaşlar ben köpek balığının olduğu yere gideceğim.
Köpek balığı mı var Çınar, Mert? Bak yine gidiyor şaşkın. Nereye gidiyorsun? Çok güzel. Çınar beğendin mi burayı? Tamam, çok güzel değil mi? Hop.